Bu sınav videosunu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Şimdi sorularımıza geçelim. Duygu ve hayalden uzak duran, kişilerin davranışlarını ve mekanı ayrıntılı gözlemlerle anlatan edebi akımın adını yazınız. Kişilerin davranışlarını, yani onların karakteristik özelliklerini etkileyen şeylerden biri de bulundukları yer, yani yaşadıkları mekandır. Dolayısıyla hem karakterleri hem de mekanı ayrıntılı gözlemlerle anlatan, gerçekçiliğe önem verdiği için de duygu ve hayalden uzak duran ve bir olayı gerçekçi gözlemlerle anlatan edebi akıma ne diyorduk? Realizm. Realizm. 1923-1940 yılları arasındaki öykücülüğün tema ve dil yönünden Milli Edebiyat dönemiyle benzerlik göstermesinin nedeni nedir? Evet, hatırlayalım. Biz Türk Edebiyatı'nı dönemlerine göre üçe ayırmıştık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Batı etkisinde gelişen edebiyatın birinci basamağı Tanzimat'tı. Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve son olarak Cumhuriyet dönemi edebiyatındayız. 1923'te Cumhuriyet dönemi edebiyatı başladı. Cumhuriyet edebiyatı kendisinden önceki dönem olan Milli Edebiyat dönemiyle benzerlik gösterir. Çünkü Milli Edebiyat döneminde yaşayan Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar gibi yazarlar Milli Edebiyatın anlayışını Cumhuriyet'te devam ettirmişlerdir. Çünkü bu yazarlar hem Milli Edebiyat döneminde hem de Cumhuriyet döneminde yaşamışlardır. Milli Edebiyat'taki temel ilkeleri devam ettirmişler, benzer konuları işlemişlerdir. 1940-1960 yılları arasında Türk öykücülüğünde görülen 3 anlayışı, yani 3 topluluğu ya da 3 eğilimi yazınız. Neydi bu 3 topluluk? Milli dini duyarlılık, milli dini duyarlılık, toplumcu gerçekçilik, bireyin iç dünyasını esas alanlar. Peki 3 tane anlayışı yazdık. Servet-i Fünun şairleri sanat sanat içindir görüşüne bağlı olduklarından şiirde biçim güzelliğini önemsemişlerdir. Kelimelerin seçimine ve ahenge önem vermişlerdir. Buna göre Servet-i Fünuncular şiirde hangi akımın etkisindedir? Sanat sanat içindir ilkesinin şiirdeki yansıması parnasizmdir. Kelimeleri seçerken kelimelerin birbiriyle ahenk oluşturmasına önem vermişlerdir. İkinci sorumuza gelelim. Aşağıdaki boşlukları doğru kelimelerle doldurunuz. Tanzimat sanatçıları akımının bir sonucu olarak sanat toplum içindir anlayışına bağlıdırlar. Bu yüzden eserlerinde duygularını gizlememişler, hatta okuyucuya öğüt vermişlerdir. Toplumu eğitmek ve onlara ders vermek isteyen, dolayısıyla sanat toplum içindir anlayışına bağlı olan edebi akım romantizmdir. Yazıyoruz. Romantizm.
Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemlerinin kadın öykü yazarlarındandır. Kurtuluş Savaşı sonrası Türk toplumunun ve memleketin durumu işlediği başlıca konulardır. Yazdıklarında toplumu eğitmek ve topluma uygarlık yolunda yol gösterme amacı vardır. Burada tanıtılan öykü yazarı kim? Evet, zaten Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok fazla da bir kadın yazar yok. Burada tanıtılan kadın yazar kimdir? Halide Edip Adıvar. Edip Adıvar diyoruz. C şıkkı, aklı ve mantığı önemsemeyen, bilinçaltını ve içgüdüleri yansıtmaya çalışan anlayıştır. Bilinçaltında bulunan karanlık ve karmaşık duyguların gün yüzüne çıkarılmasını kendine hedef edinmiştir. Tüm kurallara, ahlaki değerlere ve törelere karşı çıkmışlardır. Çünkü aklın ürünü olan değerler, bilinçaltının gün yüzüne çıkmasına olanak tanımazlar. Anlayışına sahip olan edebi akımın adı nedir? Bilinçaltına önem veren, bilinçaltına yani duygulara önem verdiği için de akıl ve mantığı önemsemezler. Çünkü akıl ve mantık olduğu zaman insanlar duygularını gizlerler. İşte bu yüzden duygulara önem veren edebi akımın adı sürrealizmdir. Yazıyoruz. Sürrealizm. Türk edebiyatında modern öyküler, Batı etkisine gelişen edebiyatımızın birinci basamağı olan hangisiydi birinci basamak? Tanzimat. Değil mi? Tanzimatla başlıyor. Olay hikayeciliği alanında pek çok eser vererek bu türü geliştiren kişi milli edebiyat yazarlarından kimdir? Öykü türünü Türk edebiyatına geliştiren kişi Ömer Seyfettin'dir. Yazıyoruz. Ömer Seyfettin. Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal Cumhuriyet döneminde durum hikayeciliği tarzında eserler yazmışlardır. Durum hikayeciliği tarzında eserler vermiştir. Kim bilir Gülhane Parkı'nın gecesi ne güzeldir. Her zaman şarlı ruhunda bir serseri düşünürüm. İnsanları delicesine sever, onlardan korkar, kaçar. Hep kötülük görür, hep itelenir. İşte böyle bir serseri bir gece Gülhane Parkı'nda kalır. Bekçiler güneşin batmasıyla beraber düdüklerini öttürür. O kiraz ağacının altında uyumuştur. Uyanır ki aysız, yıldızsız bir gece saçlarının üstünde. Ağaçtan, kediden, rüzgardan ürker. İçine evler, çorbalar, aileler hasretle yapışır. Yapışır kalkar. Tekrardan bir türlü uyku tutmaz. Sessizce hışırdayan yollarda yalnızlığıyla beraber birini gezdirir gibidir. Canı bir el tutmak ister ama ona uzanacak bir el hiç olmamıştır ve olmayacaktır da. Bunu bilmesine rağmen her akşam bu hayalle uyur ve hayal kırıklığıyla uyanır. Bu metin konusuna göre hangi çeşit öyküdür? Birkaç cümleyle açıklayınız. Evet, yine hatırlayalım. İki çeşit öykü vardı. Konularına göre öyküleri ikiye ayırıyorduk. Olay öyküleri, Durum öyküleri. Eğer bir metinde sürüp giden olaylar varsa, yani olaylar birbiri ardına sıralanıyorsa buna olay öyküsü diyorduk. Eğer olaylar zinciri yoksa, kişinin psikolojik bir durumu yansıtılıyorsa, hayatından bir kesit veriliyorsa buna da durum öyküsü diyorduk. Çünkü kişinin içinde bulunduğu durum anlatılıyordu. Bakalım burada bir durum mu anlatılıyor yoksa sürüp giden olaylar mı var? Gülhane Parkı'nın güzelliğiyle başlıyor, sonra bir serseriye geçiliyor. Serseri Gülhane Parkı'nda kalıyor, içinde hasretlerini yaşıyor, onu uyku tutmuyor, canı bir el tutmak istiyor. Yani yalnızlığını giderecek bir kişi arıyor ama öyle bir kişi hiç olmamıştır ve olmayacaktır. Bunu bilmesine rağmen hep hayallerle uyur ve hayal kırıklığı ile uyanır. Dikkat ettik mi? Zaten burada bir kişi var ve bu kişinin ruhsal durumu anlatılmış. İçinde bulunduğu psikolojik durum anlatılmış. Kişinin hayatından bir kesit verildiği için bu nedir? Durum öyküsüdür. Çünkü diyeceğiz, açıklayacağız bir cümleyle. Çünkü bir kişinin içinde bulunduğu ruhsal durum anlatılmıştır. Bir durumdan yeni bir duruma geçiş, yani olaylar zinciri yoktur. Şahsın yalnızlığı anlatılmıştır. Metindeki çatışma unsurunu yazınız. Öyküde davranışların, isteklerin birbiriyle zıtlık oluşturmasına çatışma diyoruz. Burada zıtlık oluşturan durumları bulalım. Canı ne istiyor adamın? Bir el tutmak istiyor. Yani yalnızlığını gidermek istiyor ama ona uzanacak bir el hiç olmamıştır. Evet, istiyor ama yok. İşte bu bir çatışmadır. Hayalle uyuyorsunuz. Hayal kırıklığı ile uyanıyorsunuz. İşte bu nedir? Bir çatışmadır. İsteklerin olmaması değil mi? Bu metinde ağır basan anlatım tekniğini birkaç cümleyle açıklayalım. Bir serseri var ve onun Gülhane Parkı'nda uyurken aklına gelenler anlatılıyor. Burada anlatan duygularını, düşüncelerini, hayallerini, hayal kırıklıklarını anlatan serseri mi, yani öykünün kişisi mi, yoksa bu öykünün anlatıcısı mı? Evet, serserinin düşündüklerini, hayallerini, canının ne istediğini kimden öğreniyoruz? Anlatıcıdan, yani etkin durumda olan öykü kişisinin yaşadıklarını anlatan kim? Anlatıcı, yani yazar. Güneşin batmasıyla beraber ağacın altında uyuyan serserinin içinden geçenleri, düşündüklerini, canının ne istediğini ve hayallerini anlatıyor. Dolayısıyla burada hangi anlatım tekniği var? Anlatma tekniği var. Yazıyorum. Anlatma tekniği ağır basmaktadır. Çünkü diyeceğiz, parkta uyuyan kişinin içinden geçenler, bu kişinin hayalleri ve hisleri yazar tarafından anlatılmıştır. Etkin durumda olan, okuyucuya bilgi veren anlatıcıdır.
Topal eskici akşamın 8'ine doğru makinesinin başından kalktı, iş önlüğünü soyundu, ceketini koluna aldı, dükkandan çıkmadan önce kilidi vurduktan sonra iyice yoklayın dedi. İleri geri çekin, biri gelir açar, girer içeri de bu delikten doldururuz. Küçük oğul arkasından sövdü. Büyük oğul elindekini bal mumuna batırırken gülümsedi. Küçük hırslı hırslı söylendi. İleri geri çekin, yoklayınmış. Dükkan kilitlemeyi de bilmeyecektik artık. Elindeki çekici masaya attı. Kalk yahu, bu adamı sen mi zengin edeceksin? Yok canım. Sabahın 6'sından akşamın 8'ine kadar eşekler gibi çalış. Sonra da büyük oğul bakmadan sordu. Sonra da yukarıdaki öykü konusuna bakıldığında hangi eğilimi yansıtmaktadır? Kısaca açıklayınız. Konusuna baktığımız zaman bu öykünün hangi eğilimi yansıttığını anlayabildik mi? Makine, iş önlüğü, dükkan, zenginlik, akşamın 8'ine kadar eşekler gibi çalışmak. Bunlardan ne anlıyoruz? Maddi konuların ağırlıkta olduğu, yani günlük dertler, günlük geçim sıkıntısı, günlük çalışma ortamı gibi temaları yansıtan eğilim hangisiydi Cumhuriyet döneminde? Toplumcu gerçekçiler. Yazıyorum. Toplumcu gerçekçi anlayışı yansıtmaktadır. Makine, iş yeri, dükkan, çalışmak kelimelerinden bu öykünün günlük geçim sıkıntısı, parasal konular toplumcu gerçekçiliktir. Toplumcu gerçekçiliktir. Öyküde iki tür anlatıcı vardı. Öyküyü ya birinci kişi ya üçüncü kişi anlatır. Bunu anlamak için eylemlere bakıyoruz. Birçok eyleme bakalım. Kalktı. Kim o? Koluna aldı. Kim o? Dedi. Kim o? Bunlardan birini yazalım. Mesela dedi. Soralım kim dedi? Kim dedi? Hangi cevabı alırız? O. O kaçıncı kişidir? Üçüncü kişidir. Dolayısıyla anlatıcı kimmiş? Üçüncü kişi diyeceğiz. Peki bakış açısını bulalım. Bakış açısı diyelim. Yine hatırlayalım. Öykü, roman gibi edebi türlerde üç tür bakış açısı vardı. Kahraman bakış açısı, gözlemci bakış açısı ve ilahi bakış açısı, yani hakim bakış açısı. Kişilerin iç dünyası okunmuş mu? Öyküyü okuduğumuz zaman görüyoruz ki kişilerin iç dünyasını okuma yok. Böyle düşündü, bunu anladı, bunu değerlendirdi, içinden şunlar geçti gibi bir iç yüz okuma yok. O halde kişilerin iç dünyası okunmadığı için hakim bakış açısı değil. Geriye ne kalıyor? Kahraman ve gözlemci. Kahraman olması için anlatıcının aynı zamanda öykü kahramanı olması lazım. Anlatıcı aynı zamanda öykü kahramanı değil. Kahramanın ağzından anlatılmamış. Zaten kahramanın ağzından anlatılsaydı ne olurdu? Anlatıcı birinci kişi olurdu. Oysa burada anlatıcı üçüncü kişi olduğuna göre kahraman bakış açısı değil. Onu da dedik. Geriye ne kalıyor? Gözlemci bakış açısı. Yazalım.
Gözlemci bakış açısı. Peki neden gözlemci bakış açısı? Çünkü anlatıcı yani yazar kamera sessizliğinde sadece olan biteni anlatmıştır. Dolayısıyla bir dükkanda meydana gelen olaylar sadece gözlemlenmiş ve gözlemlenen olaylar anlatılmıştır. Yani işin içinde yorum yok. Beşinci sorumuzda bir öyküden alınmış metin var ve bu metnin anlatım tekniği soruluyor. Bunları söylerken arada bir odaya göz gezdiriyordu. Yurt müdürünün odası babasının ofisinden daha geniş ve daha göz kamaştırıcıydı. Duvarlar ahşap kaplamaydı. Tavanda parlak avizeler vardı. Müdürün masası geniş ve uzundu. Masanın duvara doğru uzayan bölümünde bir bilgisayar bulunuyordu. Bilgisayarın yanında sabit bir telefonla iki cep telefonu vardı. Masanın üstünde kuru yemiş ve meyvelerden oluşan iki tabak, bir kahve fincanı ve bir de çay bardağı vardı. Ayaklarında kalınlığını hissettiği halıların yumuşacık ve gösterişli olmasının yanında yurt da belli ki yerden ısıtmalıydı. Anlatım tekniğini hemen anlayabildik mi? Kişi müdürün odasına giriyor ve müdürün odası tasvir ediliyor. Yani kelimelerle odanın resmi çiziliyor. Nasıl? Daha geniş ve daha göz kamaştırıcı. Bu nedir? Odanın bir özelliğidir. Duvarlar ahşap kaplama. Yine odanın tasviri var. Tavanda parlak avizeler. Bilgisayarın yanında sabit bir telefonla iki cep telefonu var. Yine odayı betimlemeye devam ediyoruz. Ne olduğunu anlatıyoruz. Masanın üstünde kuru yemiş ve meyvelerden oluşan iki tabak, bir kahve fincanı ve bir de çay bardağı vardı. Oda, odada bulunan masa, masanın üzerinde neler olduğunu anlatıyoruz. İşte bir yerin okuyucunun gözünün önünde canlandırılmasına ne diyoruz? Betimleme diyoruz. Betimleme diyoruz. Çünkü dedik müdürün odası gözlemlenerek anlatılmış, odada bulunanlar okuyucunun gözünde canlandırılmıştır. Mekan tasviri vardır. Bu yüzden betimleme tekniği kullanılmıştır diyoruz. Evet, 6. sorumuzda parantez içlerine noktalama işaretlerini getireceğiz. Okuyalım. Annem sofrada her zaman ayağının birini düz uzatır, diğerini kırarak düz uzattığı bacağının diz kısmına dayar, zaman zaman ayaklarını değiştirirdi. Bakın ne var burada? Sıralanmış eylemleri görüyoruz. Dolayısıyla sıralanmış eylemleri birbirinden ayırmak için, yani eşdeğerdeki kelimeleri birbirinden ayırmak için ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Ayağının birini düz olarak uzatır, yarım nefes duruyoruz. Diğerini kırarak düz uzattığı bacağının diz kısmına dayar, yarım nefes durduk. Zaman zaman ayaklarını değiştirirdi. Nokta. Sofradaki en geniş alanı o kaplardı. Çayıma şeker atmak için şeker kabına uzandım. Cümle bitmiş. Ne yapacağız? Yargı var. Nokta. Kabı hemen kendine doğru çekti ve çayınıza ben şeker atacağım dedi. Dedi. Cümle bitti. Yargı var burada. Nokta.
Buraya nokta koyduk. Peki buraya ne koyacağız? Kabı hemen kendine doğru çekti ve çayınıza ben şeker atacağım. Ne var burada? Bir açıklama, bir alıntı. Başka bir kişiden alıntıyı ne yapıyoruz? Tırnak içine alıyoruz. Çayınıza ben şeker atacağım. Bitti. Nokta. Tırnağı kapadık. Dedi. Nokta. Bardağımı ona uzattım. Şeker attı ve karıştırdı. Çaydan birkaç yudum aldığımda çayım tatlı olmamış dedim. Bitti cümlemiz dedim. Nokta. Ancak o hışımla bana baktı ve çocuklar böyle içer dedi. Evet, ancak o. Burada ne gelecek şuraya? Şimdi eğer o'dan sonra virgül kullanmazsak ancak o hışımla bana baktı. Yani o sinir. Bir ne olur? O kelimesi hışımı nitelemiş gibi olur. O hışım. Ama o'dan sonra virgül kullanırsak ancak o, burada birini kastediyoruz zaman o hışımla bana baktı. İşte virgülde yarım nefes durduğumuzda anlam karışıklığını önlemiş oluyoruz. Dolayısıyla anlam karışıklığını önlemek için virgül kullandık. Evet, öğretmeniniz 3. üniteye geçtiyse ilk konusu Tanzimat şiirleriydi. Dolayısıyla Tanzimat şiirleriyle ilgili bir tane soru çözelim dedik. Bakalım sorumuza. Vatan Mersiyesi şiirini okuyacağız. Cümleler doğru ise D, yanlışsa Y koyacağız. Şiiri içinizden okuyun. Şimdi soruları cevaplandıralım. Tanzimat döneminde yazılmış şiirdir. Tanzimat döneminde yazıldığını tabi Namık Kemal isminden de anlayabilirdiniz. Ama bu ismi vermediğimizi düşünün. Tanzimat'ta yazıldığını nereden anlayabilirdik? Bakın, Tanzimat'tan önce divan edebiyatı var. Biliyorsunuz divan edebiyatında sosyal temalar işlenmiyor. Vatan, millet gibi kavramlar Türk edebiyatına batıdan gelmiştir. Batı etkisine gelişen Türk edebiyatının birinci basamağı da Tanzimat edebiyatıdır. Evet, Türk şiirinde vatan, millet, hukuk, adalet gibi sosyal temalar ilk defa Tanzimat'la işlenmiştir. Vatan, vatan. Dikkat ettik mi? Vatan temalı bir şiir. Zaten başlığı da ne? Vatan Mersiyesi. Evet, vatan temalı bir şiir olduğundan Tanzimat döneminde yazılmış diyebiliriz. Çünkü Tanzimat'tan sonraki Servet-i Fünun döneminde ve Fecaati döneminde vatan temalı şiirler dönemin baskıcı anlayışından dolayı işlenmiyor. Milli Edebiyat'ta da vatan teması var ama Milli Edebiyat'ta dil oldukça sade ve akıcı bir Türkçe. Ama burada bakın bilmediğimiz kelimeler de var. İşte vatan temalı olmasından ve bugün Türkçe'de kullanmadığımız bazı kelimelerin bulunmasından bunun Tanzimat şiiri olduğunu rahatlıkla anlayabilirdik. Bu bilgi doğru. Biçim olarak eski, içerik olarak yenidir. Biçim yani ölçü, nazım şekli, nazım birimi gibi yönlerden eski midir? Evet, zaten Mersiye bir divan edebiyatı nazım şeklidir. Dolayısıyla nazım şekli eski, yani eski edebiyata ait, divan edebiyatına ait bir nazım şekli. Nazım birimi de eski. Çünkü halk edebiyatına dörtlük var. Bakın burada nazım birimi ne? Beşlik değil mi? Dolayısıyla bu da bir divan edebiyatı nazım birimi. Evet, biçim olarak eskidir. Konu olarak yeni mi peki? Evet, az önce ne demiştik?
Divan edebiyatında vatan, millet konularını göremezsiniz. Ama Tanzimat edebiyatında var. Dolayısıyla içerik olarak yenidir. Çünkü konusu yeni, vatan. Doğru. Yabancı kelimelere fazlaca yer verilmiştir. Bakalım yabancı kelime var mı? Evet var. Dut, mader, hak, valide. Gerçi bugün valideyi kullanıyoruz. Anlamadığımız birkaç kelime var. Ama tamamına baktığımız zaman ne anlatmak istediğini anlayabiliyoruz, değil mi? O halde fazlaca yer verilmemiş. Bu bilgi yanlış. Mersiye bir halk edebiyatı nazım şeklidir. Doğru mu? Yanlış. Mersiye divan edebiyatı nazım şeklidir. Mersiyenin halk edebiyatındaki karşılığı ağıttır. Uyaklı bir şiir mi? Evet. Yerini, ateşlerini, gözlerini, hançerini, maderini. Şiirin sonunda bakın ses uyumları var. Dolayısıyla uyaklı bir şiirdir. Bu da doğru. Aşağıdaki metinde geçen cümleleri ögelerine ayıralım. Eve geldiğimde salonda babamın yanında akrabalar ve komşular vardı. Hangisi yargıyı belirtti? Vardı. Yüklem. Yüklemi bulduk. Yargıyı bildiren kelime. Soralım yükleme. Kim vardı ya da ne vardı? Kim vardı? İşi yapan kim? Akrabalar ve komşular. Özne. Eve geldiğimde cevabını almamız için yükleme hangi soruyu soracağız? Ne zaman vardı? Eve geldiğimde vardı. Ne zaman sorusunun cevabı nedir? Zarf tümlecidir. Zarf tümleci. Nerede vardı? Salonda vardı. Salonda zaten bakın yer belirttiği için nedir? Yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç. İkisine diyebilirsiniz. Yine soralım, nerede vardı? Babamın yanında vardı. Babamın yanında. Yine bu da nedir? Dolaylı tümleçtir. Neredeyse tüm tanıdığım insanları bir arada gördüm. Yargıyı bildiren kelime gördüm. İş, oluş, hareket bildiren kelime yüklem, gördüm. Gören kim? Ben. Şuraya hemen cümlenin başına ben, gizli özne diyebilirsiniz. Kimi gördüm? Tüm tanıdığım insanları. Tüm tanıdığım insanları nedir? Kimi sorusunun cevabı belirtili nesne. Nerede gördüm? Bir arada gördüm. Bir arada nedir? Dolaylı tümleç. Nerede sorusunun cevabı. Burada neredeyse kelimesine dikkat edelim. Neredeyse bir durumu anlattığı için, bir nasıllık belirttiği için zarf tümlecidir. Vardı, yüklem, yargıyı bildiren kelime. Vardı. Var olan kim ya da ne vardı? Seçil ve Seren teyzemler. Bunlar özne. Özne ama öznenin devamı var. Öznenin bir de cümlenin bu tarafında bir iki tane kelimesi var. Ne? Vardı. Kim vardı? Elinde mendil, arada bir gözünü silen iki kişi vardı.
Bu da özne, bakın özne. Elinde mendil arada bir gözünü silen iki kişi. Kim bunlar? Seçil ve Seren teyzemler. Buradaki Seçil ve Seren teyzemleri bir ara söz olarak düşünebilirsiniz. Yani parantez içine alabilirsiniz. Hani iki kişi vardı diyorsunuz, açıklıyorsunuz. Seçil ve Seren teyzemler. Nerede vardı? Bir yas havasının yanında. Bir yas havasının yanında. Bu da nedir yine? Dolaylı tümleçtir. Devam edelim. Tuhaftır yüklem. Çünkü bir yargı belirtiyor. Tuhaf olan ne? O. Burada o gizli özne diyebilirsiniz. Seçil teyzem iş kadınıdır. İş kadınıdır. Yüklem, iş kadını olan kim? Seçil teyzem. Özne. İstanbul'un Şişli ilçesinde oturur ve emlakçılık yapar. Bak, iki tane yüklem olduğuna dikkat ettik mi? Oturur. Geniş zaman ekini almış. Yüklem. Emlakçılık yapar. Yüklem. Emlakçılık yapar. Yüklem. Oturur. Kim? O. Özne. Nerede oturur? İstanbul'un Şişli ilçesinde. Dolaylı tümleç yer belirttiği için. Ve emlakçılık yapar. Yüklem. Kim emlakçılık yapar? O özne. Sıralı bir cümle çünkü iki tane yüklem var. Yüklemin öznesi ortak. Peki V ne? Herhangi bir ögeye bağlamadığımız bu bağlaçlara cümle dışı unsur diyoruz. Yazıyoruz. Cümle dışı unsur. Seren teyzem de İstanbul'da yaşıyordu. Yaşıyordu. Yüklem. Kim? Seren teyzem. Özne. Nerede yaşıyordu? İstanbul'da. Nerede yaşıyordu? İstanbul'da. Dolaylı tümleç. Aynı şekilde bağlaça ne diyeceğiz? Cümle dışı unsur.